Merhabalar arkadaşlar. Karanlık bir yayın olacak. Ee, güneşi kaybettik ama konumuz da karanlık. O yüzden hiçbir ehemmiyeti yok. Bugün neye değinmek istiyorum? Özgür Özel'in Akın Gürlek iddialarına. Özgürcüğüm sen bize böyle gel ponçiyim. İşte böyle altı dolu iddialarla gelin. Yolsuzlukları ortaya çıkarın ve insanlar görsünler. Hırsızlar kimler görsünler. Birilerine hırsız yok şöyle belediyeden bu kadar para çalmışlar falan altı boş iddialarla saldıran kişilerin aslında ne kadar hırsız olduklarını, ne kadar çapulcu olduklarını, ne kadar karaktersiz ve ahlaksız olduklarını görsünler. Çok e, güzel bir e, dosyaydı koydukları. Ve Akın Gürleyen, ha, Gürleyen dedim. Akın Gürlek'in burada yaptığı açıklama neydi? Efendim o zamanlar ben savcı değildim. Peki senin savcı olmaman, Fransızca bilmezken, yeteri derecede İngilizce bilmezken e, bir yönetim kurulunda olmayı, yani orada olmaya hak kazanamazken, orada olmaya liyakatin yetmezken, orada oraya dair hiçbir şey yapmazken oradan maaş almanı e, haklı çıkarır mı? Ya da e, hani bunu temizler mi? Elbette ki temizlemez. E, peki Akın Gürlek'in böyle bir para alması bizi şaşırttı mı? Yani şaşırtmadı. Biz ne düşünürdük? Yani vermişlerdir bir şeyler. Evler, arabalar, arsalar, ihaleler verilmiştir. Hani kendisine verilmemiştir, amcaoğluna verilmiştir, oğluna, kızına verilmiştir. Verilmiştir. Zaten biliyorduk ama ortaya koyulması da güzel oldu. <laughs> A K P seçmeni de bilmiş olsun efendim. Ee, peki bu arsızlık utandırır mı? Mesela bunların ortaya çıkması bu adamları utandırıyor mu diye düşünüyorum. Utanmıyorlar arkadaşlar. Yani e, bugün aynı, hepsi aynı cenahtan geliyor. Yani Fahrettin Altun'un oğlunun şirketinin büyümesi, e, yani devletten aldığı özel teşvikler bugün utandırdı mı onları? Utandırmadı. Hala devam ediyorlar. Bizler aksine acaba markası neymiş onu almayalım diye çabalamakla meşgulüz. Onların hayatında hiçbir şey değişmedi. Aynı arsızlıkla devam. Akın Gürlek'te bir şey değişir mi? Değişmez. Ali Babacan aynı arsızlıkla devam etmiyor mu? Hadsizleşerek devam etmiyor mu? Akın Gürlek de yarın öbür gün İçişleri Bakanlığı'na çekilecek muhtemelen. Aynı arsızlıkla devam edecek. Bundan utanmayacak ki. Bu onun için bir kara leke gibi durmayacak. O yüzden şunu yapmamız lazım. Bizim bunları unutmamamız lazım. Ama burada da şöyle bir şey oluyor. Toplumsal hafızayı hangi birini aklımızda tutacağız? Yani geçen gün Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunda her bir arkadaş böyle bir örnek verirken bir kadın ismi söylüyor. Allah'ım o kadın nasıl öldürülmüştü, o kadın ne olmuştu falan diye düşünmek durumunda kalıyorum. Ki bunlar simge olmuş kadınlar. Yani tutamıyoruz ki aklımızda. Yani kadın mücadelesinin içinde addediyorsun kendini. Oraya yönelik emeğin, çaban var. Fakat orayı bile aklında tutamıyorsun. Şimdi ne yapacağım? Ha, Akın Gürlek de şuradan para almıştı. Fahroş'un oğlu da şurada şöyleydi, burada böyleydi. Ha, Bayraktarlar e, Ra bir şeyler peşkeş çekilmek için Vestel'in şöyle şurada önü kesilmişti. Şunu şu yaptığı projenin önüne taş koyulurken bayraktarlara, bayraktarlara şunlar şunlar şöyle kapılar açılmıştı. Ya bunların hepsini de aklımızda tutamayız. Yani hani tutmaya çalışıyoruz ama çok zor. Yani bizim de işimiz zor. O yüzden tutamayan insanlara da kızmıyorum. Ama e, bu bir yandan da gazetecilerin, siyasetçilerin çalışmasına engel olmamalı. Onlar bulmalılar, getirmeliler ve sık sık da hatırlatmalılar. Yani Akın Gürlek'in karşısına çıkıp sen yolsuzsun denmeli. Fahruş'un karşısına çıkıp bak bu yolsuzluğun belgesi denmeli. E, denmeli ki biraz insanlar kendilerini bilsinler. Çünkü çok çabuk kendilerini unutuyorlar. İşte çıkıp da ben bir yüzükle geldim, bilin ki daha fazlası varsa haram yemişimdir diyene yüzüğünün yüzüğün dışındaki diğerleri haram denmeli. Denmeli ki unutmasınlar. Denmeli ki hadsizleşmesinler. Ee, ya bunların üzerinde durmak lazım. Bunları unutturmamak lazım. Bu konuda Özgür Özel'e teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten sürekli bir arayış içerisindeler. Sürekli şey yapıyorlar. Beyoğlu Belediye Başkanı'nın tutuklanmaya gelecekken, insan, yani tutuk, onu tutuklamaya geleceklerini beklerken eski belediye başkanının yolsuzluk dosyalarını masanın üzerine hazırlayıp bırakması. Ya bu bile o kadar büyük bir şey ki yani adam bunu kabul etmiş ama mücadeleye de devam <laughs> etmemiş. Dur ben bunların ayaklarına buradan nasıl sıkarım diye bir e, şey kurgulamış ve orada da bir dava <laughs> açılmasını sağladı. Yani hani e, böyle böyle mücadelelerle, mücadelelerle bu iş kazanılacak. O yüzden Ponçim'e teşekkürlerimi sunuyorum. E, bir Türkiye vatandaşı olarak, Türkiye'li olarak teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü e, bu bizim paramız, bizim kaynaklarımız, bizim e, Fransızca bilmeyen Akın'ın ne işi var o yönetim kurulunda? Katılmadığı yönetim kurulu toplantılarından nasıl e, ücret aldı? Oraya hiçbir destek vermezken. Yani bunların hepsi bizim. E, ve bizim olan her şeyin peşine düşen herkese de sonsuz saygım var. Bununla alakalı da birkaç gazeteci var. Belki bir gün onlarla da, onlardan da konuşuruz. E, çok güzel. Ee, Özgür'e tekrardan teşekkür ediyorum. Ya böyle aklıma bir sürü isim geliyor aslında. Tam birilerinden bahsedecek oluyorum. Sonra diyorum ki Çiğdem Toker'i söylersek işte şuna haksızlık olur. Şunu söylersek İsmail Arı'ya haksızlık olur falan. Böyle zihnim çok bulanıyor yani. Hepsi, o teşekkür etmemiz gereken de çok büyük bir kitle var. Çünkü ne kadar namussuz ve arsız bir taraf varsa bir de karşı tarafında onlarla mücadele eden kesim var. Bu ülkenin en e, umutlu olan kısmı bu. Hala mücadeleyi bırakmayanlar var. Yani yarın öbür gün tutuklanabileceği ihtimalini göze alarak video çekenler var, e, haber yapanlar var. E, hepsine saygıyla teşekkürlerimi iletiyorum, sevgilerimi iletiyorum kucak dolusu. Çok çok e, Müteşekkirim, minnettarım. Böyle böyle kazanılacak. Bu bir savaş. Evet, yani arada savaş dediysem şu öyle hissediyorum çünkü bu iyiyle kötünün, ahlakla ahlaksızlığın, e, ahlaksızla ahlaklının savaşı ve e, bu savaşı iyiler kazanamayabilir. E, zaten şeyde çok e, nerede okudum hatırlamıyorum ama çocuklarınıza iyiler savaşta kazanır diye öğretmeyin demişti. Evet, iyiler kaybedebilirler çünkü karşıda kötüler son derece kuralsız olarak savaşırlar. Ama önemli olan mücadelenin güzelliğidir ya. Ben son bir yılın mücadelesini sevdim arkadaşlar. Ben görüyorum bir mücadele var. Ben bu mücadeleyi sevdim. O yüzden bu mücadeleye iğne ucu kadar katkısı olan herkese çok minnettarım. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.